Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan C S G O Case videosuyla karşınızdayım. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar A W P çekilişini sonlandırıyoruz. Buraya YouTube linkini koydum. Ayarladık şuradan. Kaç tane yorumumuz var? kırk sekiz tane yorumumuz var. Şöyle bakalım kime geliyor? üç, iki ve bir bastım. Bakalım kime geldi? Hüseyin Karaaslan J C beş U R katılıyorum yazmış. Kazanan arkadaşımız bana Instagram'dan yazarsa silahını teslim edeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çekiliş kazananını gördünüz. Kazanan arkadaşımız bana Instagram'dan yazarsa A W P'sini teslim edeceğim. Bugün yüz tane prizma kasası açıyoruz arkadaşlar. Eğer siz de C S G O case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava bir dolar, yüzde yirmi yatırım bonusu ve üç tane bedava kasa açabilirsiniz. Şimdi şöyle kasamıza bakalım. Ben bu kasayı ilk açtığımda zaten Navaja Tiger Tooth almıştık arkadaşlar. Bakalım bugün bıçak alabilecek miyiz? Şöyle tekrardan içine bakalım. Stiletto'muz var, Navaja'mız var, Uğursuz'umuz var. Burada çok güzel M dördümüz var. Ta, e, çekilişini yaptığımız Atheris var. five seven'ımız var. Onun dışında arkadaşlar belki şöyle Deagle'a kadar okeyiz. beş tanesine tam olarak sekiz dolar veriyoruz. Bu arada e, açmaya başlamadan ben e, bir, bir şeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız yorumda gördüm. Giveaway'i merak etmişsiniz. Burada arkadaşlar e, işte günlük e, şeyler oluyor, çekilişler oluyor. Mesela bugün bedava dolar veriyorlar. Ama buna katılmak için arkadaşlar bir miktar para yatırmanız gerekiyor siteye. Mesela bu, buna yatır, katılmanız için bende görünmüyor ama siz de burada ne kadar yatırmanız gerektiği hakkında bilgi veriyor zaten. Burada bir sürü var arkadaşlar. M dördümüz var. Onun dışında bakalım, ben de sizinle beraber görüyorum. Arada bazen günlüklere bakıyorum ama hepsine bakmamıştım. Burada mesela mega lot şey var. Mega çekiliş var mesela. Adamlar e, Field Tested M dokuz Bayonet veriyor StatTrak. Tabii katılmanız için de bir miktar para yatırmanız gerekiyor. E, yatırarak da yatırırsanız da benim kodumu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan şöyle Ejder yazabilirsiniz. Öyle bir arkadaşımız merak etmişti. Ben göstereyim dedim. Biz kasamıza şöyle geri dönelim. İlk ile başlayalım arkadaşlar. İnşallah düzgünce anlatabilmişimdir ve anlamışsınızdır. Güzel, ilkinden kırmızıyla başladık, five seven. Tekrardan ben bir lafı toplayıp üstünden geçeyim arkadaşlar. Günlük çekilişler oluyor ama bu çekilişlere katılmanız için de bir miktar para yatırmanız gerekiyor. Mini, işte orta boy, medium, çok büyük çekilişler var burada. Bir miktar para yatırmanız gerekiyor tabii ki bunlara yatır-, katılmanız için. Eğer yatırırsınız, yatırırsanız da benim kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle üçüncüyle devam ediyorum. Prizma kasası güzel kasa bu arada. İlk açtığımızda söylediğim gibi bıçak almıştık bu kasadan.
Bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şöyle dördüncüden devam ediyorum. Bakalım dörtten ne alıyoruz? Dördüncüden güzel Atheris aldık bir tane. Ne kaç dolar Atheris? İyisinden verirse belki idare eder. Minimal wear aldık sekiz dolar. Şöyle beşinci aç-, açtım arkadaşlar. İlk beş aslında çok da kötü geçmedi. Çünkü, e, A W P Atheris falan aldık. Deagle'larımızı aldık dört dolar. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı sıkılmadan şunları halledelim. Navaja atlama. Atlama oğlum la. Atlama işte. Niye atlıyorsun ya? Altıncıdan tam Navaja alıyorduk, alamadık. Yedinci açtım şimdi. Bakalım yedinciden ne alıyoruz? Yediden tekrardan Navaja arkadaşlar. Navaja'yı çok gösteriyor. Kesin verecek Navaja'yı. sekiz, dört dolarlık, e, şey Atheris'imizi aldık. Şöyle sekizden devam ediyorum. Sekizinciden Stiletto. Oğlum niye sürekli tam böyle geliyormuş gibi yapıyor. Ağır çekimde kayıp gidiyor. Dokuzuncu açtım şimdi. Bakalım dokuzdan ne alıyoruz? Deagle'ımız geldi. Hiç kullanmadığım bir silah geldi. Adını sanını hiçbir şey bilmiyorum. Ve şimdi şöyle onuncuyu açtım arkadaşlar. İlk ondan, ilk ondan ufak bir zararda olabiliriz. Ama çok da değil bence. Toplayacağız. Toparlayabiliriz bence. Şöyle on birinci açtım. on birden tekrardan Ursumuz, Ursus geçti bir tane. Atheris aldık. sekiz dolar. Devam ediyorum. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda sizin desteklerinizle çekiliş gelecek. A K çekilişi istemişti bir arkadaşımız. Yorumlarda gördüm. A K çekilişi gelecek arkadaşlar. Şimdi on üçüncüden devam ediyorum şöyle. on üçüncüden bir tane Tek nine'ımız var. Uğursuzları gösteriyor ama gelmiyor. Kaçıncıda kalmıştık? Ee, on dördüncü açtım şimdi. <clears throat> The Emperor geçti. Emperor. M dört geçti bir tane. Alamadık. on beşinci açtım. Sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar ufaktan. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Artık vermesi lazım. on beşten de bir şey alamadık. on altıncı açtım şöyle. on altıdan, on altıdan bari bir tane kırmızı pembe alalım. Onları da alamıyoruz arkadaşlar. on yedinci açtım. Sonlara doğru geldik artık arkadaşlar. Son kasalarımız on yedinci. Son kasalarımız morlar geldi tekrardan. Bari Atheris alalım. Onlar para ediyor. Deagle'da iki dolar ediyor. on sekizinci açtım şimdi. on sekizden bir tane navacamız atladı. Deagle'ımızı aldık tekrardan on sekizden. on dokuzuncu açtım.
Ve şimdi bundan da bir şey alamadık. Şimdi sonuncuyu açıyorum arkadaşlar. Şöyle sonuncuyu açtım. Sizin için geliyor bu arada arkadaşlar. Sizin için geldi. Pembe avuk atladı. Avuk da atladı. Bu arada e, tabii ki yorumları okuyorum. Bir tane arkadaşımız yirmi birinci benim için aç demişti. Kanka bu yirmi birinci senin için geliyor. üç, iki ve geldi kanka sana Stiletto. Hadi oğlum. Geldi geldi geldi. Geldi. Atlama dur bari Ateris. O Materis de gelmedi. Abi bu şans ne bizdeki kanka ya. Sana da gelmedi. Hadi la bir tane daha açıyorum lan. Hepiniz için. Bir tane daha lan. Yok abi yok. Navaja'yı, Stiletto'yu getiriyor. Ortasındakini veriyor. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Upgrade'imize geçelim. Upgrade'de nelerimiz var? Çok bir şeyimiz yok. Burada en pahalı Ateris'imiz var. sekiz dolar. iki x'ten sağdan başlıyorum abi. iki x Upgrade'den kurtarmayı deneyeceğim. Bakalım kurtarabilecek miyiz arkadaşlar? Üçlü ekliyorum tekrardan. Şöyle sol hissettim. Sol da alamadık. Şimdi abi çok az silahlarımız kaldı. Galiba zarara gireceğiz arkadaşlar ufaktan. Yok arkadaşlar, bu bizi batırdı ulan. Bu kasa bizi ufaktan batırdı. Kasa iyi dedim, şöyle dedim, Navaja veriyor dedim. Kasa hiçbir şey vermedi. Abi upgrade'den de hiçbir şey tutturamadık arkadaşlar. Bugünlük videomuz hani çok kasa açmak değil de yani genellikle giveaway'i tanıtmak, e, çekilişi sonlandırmak için <laughs> olmuş gibi oldu arkadaşlar. Çünkü kasadan hiçbir şey alamadık. Ben tekrardan e, hepinize teşekkür ederim bana destek verdiğiniz için. Yakın zamanda çekilişimiz olacak. E, bu kazanan arkadaşımız da bana unutmasın. Instagram'dan yazsın. Eğer iki üç gün içinde yazmazsa çekiliş tekrarda olacak arkadaşlar. Bu arada giveaway'i tekrardan şöyle üstünden bir geçeyim arkadaşlar. Ben tam böyle hissedemedim anlatırken. Şimdi şöyle arkadaşlar. Giveaway günlük giveaway'ler oluyor arkadaşlar. Bir günü var mesela bunun. Katılmak içinse e, bir şey yatırmanız, yani bir miktar para yatırmanız gerekiyor. iki dolar olması gerekiyor. Bunu tam olarak bilmiyorum. Onun dışında daha üst düzey giveaway'ler var. Burada görüyorsunuz mesela. Bir tane bayonet veriyor adamlar. Burada Big'imiz var. Ursus veriyor. Medium'umuz var. A K veriyor, bu doksan dolar. Small'umuz var. M dört, bu hani abi elli dolar falan diyelim. Minimiz var. Bu da zaten çok para etmiyor. Bunlara katılmanız için arkadaşlar bir miktar para yatırmanız gerekiyor benim bildiğim kadar. Yatırmak isterseniz de benim kodumu kullanabilirsiniz. Ref koddan şöyle E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize teker teker teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, adamsınız. Görüşürüz.